Sinek kaydı. Koyacaksın sineği buraya. Kayıp gidecek. <laughs>
Peki yayında kesmedim mi abi?
Ya aslında yayında sakalları kesme değil de saçları kazıdık mı? Saçı kazıyasım var yayında. Onun için bir donate bar açacağız. Gelme bana ya. Kokumu mu alıyorsun ya? Siktir, kötü attık paleti. İti yedikten sonra paleti harcadık adeta.
Katil kim?
Oni. Beni saldı. Keşke saklasaydık o paleti ya.
Bana geldi çünkü.
O paleti yememiz çok kötü oldu. Aa, ben bu olayı yaşamamıştım işte. Adeta katille gene raks edip dans etmiştik ama. Yorok, yorok, yorok. Serverus, Serverus, Serverus. Ser veririz, sır vermeyiz. Serverus, Serverus.
Abi hemen bana gelmen lazım. Bu salak bana denetti.
Niye denedin lan?
Almadan geri gitti. Ya alıyordu tam. Bıraktım al gitti. İkiye geçtim ya.
Yani Jen'i bıraksaymışım da bırakmasam da sen o ikiye geçecekmişsin. Bana çok çok uzaksın çünkü bu zaten direkt düştü. Ha siktir.
Of. Geri zekalı ya.
İyi, en azından slaklamayı dolandırmadı da kanca tam önümde ya. Aa, bu kancayı asmadı. Şu kancayı assa var ya, sana ebedi gelemezdim herhalde ha. Geliyor. Kral geliyor. Ya sayı Dead Hard'ı basamadık. Niye basamıyorum bu Dead Hard'ı ya? Reis, Dead by Daylight'te izleyici oyunu falan yapmayı düşünüyor musun? Zaten giriyorum düzenli olarak. Normalde girmek istemiyorum ama tanıdıkları da kıramıyorum.
Denemeyeceğim, denemeyeceğim. Git buradan. Git buradan, denemeyeceğim. Git buradan. Zzzzt. Ama Özgür de on iki geleceğim diyorsan başımla beraber. Prime kullanır. Kullan. <laughs> Gelebilirsin tabii ki. Estağfurullah canım. Aynen ya, kameranızdan yayına az da olsa katkı olur. Ya custom game'ler normal game'lerden çok farklı gidiyor. Daha troll gidiyor. Troll derken hani öldürmüyorsun. Aha, Yorok'tan bir şey geldi. Hani ya gelme işte buraya. Bak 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 nasıl geliyor bak. Bak atırsızına bak. Sal sal sal. Sal geldi sal. Zzz. Erenköy. Ama ananın a... Oğlum palette beklemedim bile. Palette beklemedim. Şaka yapıyorum. Prime falan hikaye, abone falan hikaye Özgür'de. Böyle bir kriterim yok. Hayır, o paletin başında beklesem, şey yapsam dert etmeyeceğim hani, ama hiç anında, anında da saldım paleti. O hiti yememem lazım hiçbir şekilde. Oyun bozuk artı bir bu arada, ne desen haklısın gel. Dedardımız dolsun da biraz. Oo, geldim gülüm. Önce beni iyileştir. Biraz Kate'in sorumluluk alması lazım artık. Hiç hook yememiş. İnşallah biraz sorumluluk alır. Bunu mainler de ne bileyim Özgür. Hah, aferin Kate. Bizim burada şey var mı? Jam var mı? Gel gel gel.
Bravo Yorok. Görme Yorok.
Of, Jen için düştüm abi.
Nice nice. Bizim jende yüzde altmışta.
Diğeri de Wiggle'lar artık iki tane şey yedim ondan. Oha ya. Geri zekalı. İki tane hit yedim onun için çıkartamadı.
Sen düşeceksin ama biz de son jeni ayıklıyoruz Yorok'cum. Rahat ol.
Tamam. Öleyim zaten.
Ha Özgür, sen katil oynamak istiyorsun. O yüzden custom game dolandırıyorsun. Ho ho. Nasıl yılanladık ya? Kör herif kör. Aptal. Aptal. Gel bakalım güzelim buraya. Ha, Survivor'da oynasın. İnsanlar Oni'ye güçsüz bakıyorlar ama güçlü Oni güçlü katil bu arada. Oni'yi ee, drift attırabiliyorsan, direksiyonunu kullanabiliyorsan Oni'nin çok güçlü bir katil. Direksiyonu kullanamayan Oni'lerse çöp. Yine yılanladık, yanladık. Çıkış kapısı bul. Kapılara güç verildi. Aç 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 aç. Diğer kapı nerede? Bu taraftaydı sanırım. Neredeydi diğer kapı?
Bence kaç abi.
Bunun ikinci asılışı zaten, o yüzden sanırım ben de kaçacağım. Bu kapıyı da şey açmış. Seni unutmayacağım dostum. Sen bizim unutulmazımızsın. Hatch buralarda bir yerde mi geldi?
Yok mu şöyle hatch'i bulacağız diye ölmemiz? Öldük mü? Ay, elimiz ayağımız bir anda titredi. Kaç. Kaç sikerim kaç.
Ucuz atlattın abi.
<laughs>